Göz bozukluğu olanlar mutlaka numaralı güneş gözlüğü kullanmalıdır. Çünkü güneş gözlüğü tek başına bozukluğu olan kişilerde kullanıldığı zaman uzak görmede ya da yakın görmede probleme yol açabilir. Bunun için gözlükçünüz size kendi numaralarınıza uygun ultraviyole koruyuculu bir güneş gözlüğü yapabilir, size özel olarak yapabilir. Buradaki en önemli nokta astigmatlarda problem ortaya çıkabilir. Özellikle çok büyük camlar ya da bombeli camlarda astigmat ayarlamada problemler ortaya çıkabilir. O yüzden astigmatların daha küçük ve düz camları tercih etmesi gerekir güneş gözlüğünde. Eğer odaklar ayarlanamazsa hastada alçak yüksek görme ya da cisimleri distorsiyon dediğimiz eğri büğrü görme gibi problemler ortaya çıkabilir ki bu da hastanın konforunu oldukça düşürücü bir problemdir.